Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün ilk kez drone çekimi yapacağız. Bir deneme yapıyoruz. Köpekler şu an bir izin peşine gittiler. Onları görüntüleyebilirsek ne hala bakacağız.
Nereye gitti?
Arkadaşlar şu an köpekler ize devam ediyorlar. Su kanalının içindeler. Büyük ihtimalle domuzlar oradan geçmiş. Zaten bu köpeklerin gittiği yolların çoğu domuzların geçtiği yerler. Alabaş şu an orada. Bozkız yanında. Fazla inmene gerek yok.
Yo, ben zoomladım.
Evet. Evet, şu an Alabaş gidiyor. Tamam. Evet. Alabaş şuralarda. Evet, ekinin içine girdi Alabaş. Oradan büyük ihtimalle burada yattılar. Çünkü burası bir tane buğday tarlası ve yatmış. Domuzlar da içinde ister istemez geziyorlar. Saklanmak için yatıyorlar orada. Öyleleri zaten buraları yatakları domuzların. Altta bir tane şey var. Drone'un altında atmaca var. Şu an bak.